Evet, ilk hasadımız dokuzuncu ayda ektik, şükür beşinci ayda hasadımıza başladık. Gördüğünüz gibi şu anda ameliye yeşil sarımsak hasadına başladı. Bir hafta sonra da kuru sarımsak hasadına başlayacağız inşallah, Allah e, kısmet ederse. Bu sene mesela e, geçen sene otuz beş bin dönüm üzerinde sarımsağımız vardı. Bu sene otuz bin dönüme düştü ama rekoltemiz yüksek. on binin üzerinde ameliye burada çalışacak. Bu da insanlara ekmek yolu burası da. Ee, geçen sene elli altmış arasıydı. Bu sene seksen yüz arası bekliyoruz. Yani yaklaşık kırk bin tona yakın sarımsak beklentimiz var. Ee, bu sene rekolte yüksek bekliyoruz. Bu sene sarımsak.
Çiftçiler memnun mu peki?
Şu anda çiftçimiz memnun. Sadece daha pazar oluşmadığı için pazarı bekliyoruz. İnşallah çiftçimiz pazarda da memnun kalır ki bir daha ekebilsin.
Benimki şu an üç yüz elli dönüm e, kendi arazimin üzerinde çiftçilik yapmaktayım. Sarımsak üretiyorum.
Memnun musun bu sene rekolteden?
Bu sene rekoltede memnunuz. Bu ağır derece masraf olmasına rağmen çalışıyoruz inşallah. İyi olur. Diyelim ben buraya da otuz T L'ye, ben de şu an derenin başında sarımsağı alan tüccarlar genel seksen T L'ye satıyor. Bizim devletimize beklentimiz, Cumhurbaşkanımıza beklentimiz aradaki aracıyı kaldırmasını istiyoruz. Ben kendim çiftçi olarak, şahsım Tahir Öztürk olarak ben istiyorum ki sarımsağımı alıp İstanbul'da, Mersin'de, İzmir'de, Ankara'daki hallerde satmak istiyorum. Bana bu olanak sağlanmış olsa ben de para kazanırım, vatandaş da daha ucuza mal yer.